Yani Cengiz Ünder'le ilgili çok büyük eleştiriler vardı. İşte on beş milyon euroluk kazık falan diyorlardı. Ama geldiğimiz noktada Cengiz sakatlıktan döndü ve iyi bir şekilde döndü. Ee, bu sezon çok az oynayan Cengiz üç maçın skoruna etki ederek dokuz puan kazandırdı Fenerbahçe'ye. Yani sezon başında Dzeko'ya yaptığı bir asist vardı. Sezonun ilk haftası ya da ikinci haftası. İki hafta önce Kayseri'de maçı kazandırdı. Bir gol, bir asist. Bugün de dört gol. İnanılmaz bir performans. Yani e, niye on beş milyon euro verildiğini Cengiz'e biz bugün fazlasıyla gördük. Gerçekten.
Aman bir şey söyleyeceğim. Yani gelecekteki günleri bekleyerek belki de kendimizi bu sözcüklerle çok kısıtlamamalıyız. Biraz daha beklemek lazım. Cengiz dört gol attı, muazzam, ama daha on beş milyonun ağırlığının üstünden kalkması için iyi bir periyot yaşaması lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, ama bugün kalitesini gördük. Çok üst düzey bir oyuncu olduğunu gördük. Yani Türk futbolunun e, belki de en çok bonservis bedeli ödenen oyuncusu toplamda yani. Ee, Başakşehir'e gelişi, Başakşehir'den gidişi, oradan Roma, sonra İngiltere, sonra bir daha Fransa. Yani genç yaşında herhalde yaklaşık elli elli beş milyon euro bonservis bedeli ödendi oyuncu için. Yani bu oyuncuyu da kusura bakmasınlar ama yani üç milyon euroyu alamazsınız. Ee, çok önemli bir oyuncu. Basit bir oyuncu değil. Bence e, zaten piyasası o olan bir oyuncu. Marsilya'ya gittiği para da belli. O yüzden Cengiz'in beklentim benim çok yüksekti. O sakatlıktan sonra e, toparladı kendini ve bugün hakikaten muhteşem bir performans sergileyerek Fenerbahçe'yi e, çok rahatlattı attığı gollerle. Çünkü e, zor maç olacak gibi görünüyordu. Maç öncesi kağıt üzerinde. İstanbulspor'un ligdeki durumunu ben çok önemsemiyorum. Çünkü İstanbulspor'un büyük takımlara karşı hep iyi oynadığını söylemiştim dün akşam. E, bugün de bence iyi oynadılar. Yani bu sezon başından beri Fenerbahçe kalesine on beş tane şut atan bir takım hatırlamıyorum ben.